A glittering and meaningful occasion.
Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
And all week long, the football chatter has centred around this game and these talented teams.
Ligin başındayız. Artık başlıyor her şey. Dostluk maçımız, Şampiyonluk Kupası.
Which one will outwit the other in a stadium both really should have pulses racing?
Dostluk maçlarında ilk rakibimiz Barrow'du galiba rakibimiz ve maça başlıyorlar.
Every reason to believe this. With that, the referee brings this match to an end. Both sides have their moments over the course of the ninety minutes, but it finishes in a stalemate.
Ve sıfır sıfır sona eriyor ilk maçımız. Bugün hazırlık maçında Wigan'la karşılaşıyoruz.
Kick-off time almost upon us. A colossal game. And hello from the city of Portsmouth.
Rakibimiz Wigan Atletik başlıyor ilk yarıya.
Welcome to Fratton Park. My name is Derek Ray, and here's the starting eleven for Salford City.
Başarılar çocuklar. Wega girdi araya, çok güzel. Şimdi Watson'dan Henry.
Well, the two central midfield players will be
McDeney Wega'ya, Wega, Wega'nın şutu ve bir sıfır oluyor dakika on iki.
Oh, hang on, Stuart, it's a chance.
Çok rahat bir gol.
Right, that's what they were hoping.
Gene tepikledi topu. Jones'la kullanıyorlar köşe vuruşunu.
Trying to pick out a teammate.
Kafa vuruşu ve Alex yeterli olamadı bu şutta.
In it goes! To square the game! What a contest this is turning out to be!
bir bir.
Options in the middle.
Billy geriye döndü. Garbage, Wega. Wega şutu ve gol!
again. Look at the bend he gets on this. That struck so cleanly. What a good finish.
yirmi iki metreden savunmadan da top yer yön değiştirmiş.
Showing patience as well as persistence in the build-up.
Garbage. Wega.
Oh, could be!
Wega üç bir.
And there is the goal to make it a hat-trick!
Wega hat-trick'le başladı. Billy şimdi sağ kanattan ilerliyor. Wega'ya doğru. Wega içeriye kesti ve dört bir.
Played in.
Dakika altmış altı. dört bir oluyor Makaleni.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better. Played into just the right area. And then what a great finish as well.
Makaleni'nin uçan kafası.
Good connection with the ball. Leave it.
Wega Billy'yi düşündü. Savunmada kaldı ve maç sonu Salford City dört, Wigan Athletic bir.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors. All week long, the football chatter has centered around this game.
Bugünkü rakibimiz Wycombe. Takımımıza başarılar diliyoruz.
And hello from the city of Fortunes in the centre.
Wega'ya doğru. Wega göğüsle yumuşattı. Direkten döndü. Dönen top Watson ve bir sıfır.
In it goes! The goal for one nil, and that changes the
Dakika yirmi beş. Golü bulduk.
Because it's a penalty doesn't mean it's a yellow card.
dynamic. A chance to extend the lead.
Wega. Wega ve iki sıfır.
A goal!
Wega hep aynı köşeye atıyorsun.
Accurate from the spot. Let's see about the delivery. Not the best clearance. Can they slot it home? Oh, it's an own goal!
Ve bir iki bir oluyor.
A moment he would love to be able to forget.
Golü gördük kalemizde. Uzaklaştıramadık bir türlü. doksan dakika bitti.
So, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
iki bir ile Wycombe'ı da geçmeyi başarıyoruz.
Yes, mate.
Bugün ligin ilk maçındayız.
They produced today
League two'nun League two'ya başlıyoruz. Stevenage takımıyla.
is a fine day for football.
Henry'nin vuruşuyla başlıyoruz.
I'm delighted to be able to report.
İlk yarıya başarılar Salford City.
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Bu ligde de şampiyon olup bir üst lige çıkmayı hedefliyoruz.
And you can...
Sağlarından çıkmaya çalışıyorlar ama Watson müsaade etmedi.
Very effective challenge put in.
The fans are shouting, shoot!
Wega rakibinden sıyrıldı. Kaleciyle karşı karşıya.
Oh, in with a chance!
Wega vurdu, gol. Bu sefer gol. Dakika yetmiş, bir sıfır.
At long last!
Ve maç sona eriyor.
There goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome.
bir sıfır yetmişinci dakikada Wega'nın golüyle ilk maçımızda üç puan alıyoruz. İlk maçımız biraz stresli geçti.
Yeah, it was a good result. They played well, and that's just what they wanted.
Tebrikler çocuklar. Sezona alıştıkça, ısındıkça daha rahat, farklı galibiyetler alacağımıza hiç şüphem yok. Bu ligi de domine edeceğimize eminim. Tebrikler Salford City.
And goals for fun.
Birinci ligin ikinci maçında Lincoln'le karşılaşıyoruz. Maça Lincoln takımı başlayacak.
Real night for football, you've got to say. And joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Başarılar çocuklar. üç puanı hedefliyoruz maçta da.
And we're ready to bring you live coverage of this League One fixture.
Hendry'den güzel bir müdahale, aldı topu.
Stuart, what are your expectations for today?
McAleny, Watson. Watson Wega'ya. Wega'nın şutu bir sıfır. Maça başlar başlamaz golü bulduk mister Wega'yla.
Well, the fans believe there's hope here.
Hendry girdi araya.
Can the players respond now?
Wega. Wega McLean'e bıraktı. McAleny kaleci.
The keeper!
Kaleci başarılı ve maç sona eriyor.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Salford City deplasmanda Lincoln'u de bir sıfırla geçmeyi başarıyor. dördüncü dakikada gelen mister Wega'nın golüyle tebrik ediyoruz çocuklar.
Well, I've been really impressed with them, Derek. They've shown a lot of good qualities in their first couple of games, and I really do.
altı puana çıktık. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The magical feeling of match day and the lose yourself in the moment.
F A Community Shield'de Arsenal'le karşılaşıyoruz bugün.
That's a meeting of two talented sides ready to go at it in front of a competitive football world.
Kazandığımız takdirde kupa bizim. Henry ile başlıyoruz maça.
Hello and a warm welcome. My name is Derek Ray, and I'm joined the former Arsenal and West.
Hadi bu kupayı da alalım. Kupayla başlayalım sezona. McAleny, Wega, Wega.
And a long way out.
Aman tanrım.
Aziz. To the advanced position.
Tehlikeli geliyorlar. Bir şut.
And the keeper more than equal to the task.
Alex.
Trying to open up the defence.
Jesus. Jesus. Kalecimiz Alex.
Well, it should be a goal, but take nothing away from the keeper.
Alex kaleye duvar ördü.
That's a brilliant save.
Nazar değmesin.
There's a substitution.
Martinelli. Martinelli'nin şutu.
And he's missed the opportunity to net the open.
Yandan dışarıya gidiyor. Kaleci dikti. Mallan.
Possession lost by Arsenal. Plenty of support here.
Wega. Wega kaleciye karşı karşıya. Wega yetmiş birinci dakikada bir sıfır oldu.
The deadlock has been broken. We wondered if a...
mister Wega. Var. Baskısını kırdık Arsenal'in, çıktık sahamızdan.
Well, here it is again, and they've taken their goal well, but the defending was non-existent.
Wega boşluğu buldu ceza sahasından.
That should never happen.
Kaleci karşı karşıya rahat bir gol.
Odegaard.
Pasını verdi. Bilmem kime. Bilmem kim bilmem kime. Alex, bravo Alex.
And the keeper to deal with it.
Bravo Alex, bravo Alex. Tebrikler Alex. Veysel girdi araya, çok güzel. Ortadan Wega'ya derken maç bitiyor.
And there goes the final whistle.
Son düdük geldi.
The issue is settled in this curtain raiser.
bir sıfırla Arsenal'i de geçmeyi başardık. Premier Lig'de yenmediğimiz takım kaldı mı acaba?
Well, there are going to be some bigger challenges ahead, but they deserve their win today.
Manchester City kaldı sanırım. Kupa bizim ama bir seremoni yok. Ne işime yaradı o zaman bu? Niyeydi yani?
So they passed the test, and that will certainly be helpful with future examinations in mind, Stuart.
Evet, seremoniye geçtik.
Well, these are always nice moments for the players going to lift the trophy.
Zırh bizim. Kalkan mıydı?
And it's always good to win that first trophy.
Shield. Kalkan da herhalde.
And time for the winners to enjoy the moment.
Ve Mallan. Mallan'ın ellerinde kupa yükseliyor.
The first piece of silverware, and they'll hope, Stuart, the first of many.
Sezona kupayla başladık. Umarım kupalarla sonlandırırız bu sezonu da.
You're absolutely right. They do need to enjoy this. It's a good victory, but they now have to focus on the challenges ahead.
Tebrikler çocuklar. Valla kupalara doyduk sanki. Çok çok şey olmadı bu sezon.
It's going to be a big season for them.
Yine uzun bir yaz dönemi geçti ama
Well, we know how hungry they are for success.
olsun. Tebrikler çocuklar.
Well, hopefully, Derek, a taste of things to come.
Şımarmayalım. Bunlar ilk kupalarımız. Ama İngiltere'deki bütün kupaları alıyoruz.
And now the players posing for the images that will be sent around the world.
Sırasıyla, sırasıyla hepsini toplayacağız.
Well, these are great moments, aren't they?
And three goals in his last three games.
Bugün Cabora Cup birinci turunda Wycombe'la karşılaşıyoruz.
Will he be hard to stop again?
Hazırlık müsabakasında devirdiğimiz Wycombe ilk tur rakibimiz. Maça biz başlıyoruz.
Just what you hope for.
Başarılar çocuklar.
Spectator, a warm welcome. I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Umarım ilk turu geçmeyi başarır. Bu sene Cabora Cup'ı kazanırız.
And what we have coming up for you is live cut. It always had the potential to go the distance.
Ve doksan dakika sıfır sıfır sona erdi. Penaltı atışlarıyla devam edeceğiz.
And so the penalty shootout about to commence. And as a player, and it's gone in.
Alex dikkatli. Alex kurtaramadık. Wega topun başında. Wega geliyor. Wega!
And he's denied them from the spot.
Wega ilk defa bir köşeye vurdu. Onu da kaleci kurtardı. Bir şut ve iki sıfır.
He had to score, and he does. Can he get the better of the keeper?
Morton. Morton ilk golünü bu penaltı atışıyla gerçekleştiriyor.
And he finds the net. He could hardly miss.
Baker geliyor. Hadi dışarıya vur. Alex, o da olur.
And the keeper denies them from the spot.
Bravo Alex. Watson del fileleri. Del fileleri Watson.
And he scores.
Olsun. Delmedin <laughs> ama gol goldür.
And up he comes, doing his best to remain focused.
Hadi Alex, bunu da kurtar Alex. Bravo Alex.
And that is when you need your goalkeeper.
McLeany. McLeany. McLeany.
And he's beaten the keeper.
üç iki öne geçtik penaltılarda. Alex bunu kurtar, bu iş burada bitsin Alex.
And so the tension levels have been ratcheted up to full blast.
Heyecan dorukta. Debar geliyor. Alex dikkatli.
So lethal in front of goal.
Gol oldu. Tamam, atarsak atarsak bitiriyoruz.
Well, this could be the one.
Mallan. Mallan atar. Mallan atar. Hadi Mallan. Hadi Mallan. Hadi Mallan. Ve işte bu kadar.
And there we have it. They've stamped their ticket for the next round.
Üst turdayız. Üst turdayız.
Well, all the pressure was on him, but he looked so cool, didn't he?
Zor bir maç oldu ama üst tura geçmeyi başardık.
It was never in doubt that he wouldn't score.
Tebrikler. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The stage is set and the tension is palpable.
Bugün sahamızda Town Park'ta Cambridge'i ağırlıyoruz.
ninety minutes of what should be highly entertaining and absorbing football to come.
Ligin üçüncü maçı.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
Henry ile başlıyoruz ilk yarıya. Başarılar çocuklar. üç puan bizi bekler.
I'm Derek Ray. It over the line in terms of the deal.
Wega Henry'e.
They've succeeded, Stuart.
Henry Watson.
Well, he's certainly got ability, a lot of ability.
Watson McLeany.
Must be.
McLeany fileler.
And there it is, the breakthrough.
Dakika elli iki, bir sıfır oldu.
That will do nice. Possibilities.
Billy'den Wega. Wega McLeney'e bıraktı.
Deciding to go inside.
McLeney Henry'e.
Oh, they've only gone and grabbed another one.
Henry de filelere. <laughs> Güzel.
Two goals in quick succession.
iki sıfır oldu, dakika altmış. Tamam, bu dakikadan sonra artık daha rahat.
Now they have the lead. No wonder this.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
And there it is, the final whistle.
Salford City iki, Cambridge University sıfır.
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Cambridge'liler de Oxford'lara dahil olup diş macunu üretimine katkıda bulunsunlar.
Well, what a start to the season for them. They look well organised, they look threatening going forward, and they work really hard to win the ball back.
Futbolu mutbolu bıraksınlar, adamı hasta etmesinler. Bugün Oxford United'ın konuğuyuz.
Tactics and squad strength have been analysed on top. And good evening on what is a perfect night for football.
Geçen sene bu Oxford'lara diş macunu sektörüne yönelmelerini önermiştik ama önerilerimiz, önerilerimizi dinlememişler.
The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal West Ham.
Artık bu maçtan sonra dinlerler diye umut ediyorum. Başarılar Salford City.
Well, they've started the game really brightly here, and they've looked dangerous.
Şimdi Wega. Tekrar Billy'ye. Billy ceza sahasına girdi.
But that was a top-class save from the keeper.
Billy şutu kaleciden döndü.
Real quality.
Dönen top McElhenney bir sıfır oluyor, dakika on dört.
Still be able to do with the damage. Oh, chance taken!
Biz size demiştik gidin diş macunu üretin demiştik, sizin burada yeriniz yok.
There is opportunity for you, but a disappointed goalkeeper.
Wega girdi araya, çok güzel aldı. Wega Henry'e bıraktı.
Seeing it through.
Henry şimdi. Henry ceza sahasına girdi. Henry pası Wega'ya.
Can they convert?
Wega vurdu, iki sıfır oldu. Dakika on yedi, Wega ile iki sıfır öne geçiyoruz.
Incredible!
Is key to this goal, and from there, he never looked like missing.
Bu üniversitelilerin ellerimizden çekecekleri var.
That's a lovely...
Ve son düdük geldi.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
üç puan bizim. iki sıfırla Oxford United'ı kampüslerine geri gönderiyoruz ve tekrar hatırlatıyoruz.
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it? Thought they controlled the middle of the park well.
Gidin diş macunu üretin. Bunu size geçen sene de söylemiştik.
Going forward, there's some really nice incisive play too.
Cambridge'liler de size yardımcı olacaklardır.
It's a good result for them.
Onlar daha akıllı çocuklar, bizi dinliyorlardır diye tahmin ediyorum. Hayatta başarılar. Yeni oyuncu geldi. Veya kim geldi lan? Kulübün yeni transferi. Billy, Wega, Watt, Watson, McElhenney, Garbage, Shepherd, Gabar, Veysel, Salvi. Amına koyayım, gidip Salvi diye kaleci mi aldınız lan? Niye, bizim Alex'in neyi vardı? Gerizekalılar.
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün sahamız Town Park'ta, yuvamızda Leyton Orient'i ağırlıyoruz ligin beşinci maçında.
That's what today is all about. A meeting of two. The weather forecasters promised us an agreeable exactly what we've got.
Oyuncularımız sahadaki yerini aldı. Henry ile başlıyoruz ilk yarıya.
I'm your Derek Ray and my partner, Ready Made.
Başarılar çocuklar.
Now, what can he do with it?
Sıfıra indi, ortayı kesti.
Good piece of defending.
Savunma.
Can he put them in front?
Wega, Wega karşı karşıya. Wega vurdu, bir sıfır oldu, dakika altmış.
Yes, is the emphatic answer.
Bir anda topu önünde buldu Wega.
And you have to say it was on the card.
Topu filelere gönderiyor. altmışıncı dakikada bir sıfır oldu.
It's the time to change things around.
Wega aldı topu. Henry de şimdi.
Both teams going to the bench.
Mallan. Mallan.
Could cross it in here.
Mallan Henry'e. Henry Wega'ya. Wega döndü. Şutunu çekti ve iki sıfır oluyor.
Firing it in.
Dakika yetmiş üç.
Ray, they just can't keep him quiet.
mister Wega.
Well, as you can see, not much power, but great accuracy. He made that look so easy, didn't he?
Wega sol ayağıyla uzak köşeye. Güzel bir gol. mister Wega kullanıyor köşe vuruşunu.
So the corner played into the box.
Hendry bu sefer yazdı.
There it is! Victory more or less guaranteed now.
Dakika seksen üç. üç sıfır oluyor. Gollum Hendry.
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, and it ends up with a fairly simple finish. Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Bomboş, bomboş çok rahat vurdu.
It's a massive lead, and it's very referee blows for full time.
üç sıfır yaptı skoru Hendry. Ve maçın son düdüğü geliyor.
It ends in a victory for the home team.
Salford City üç golle üç puanı hanesine yazdırıyor ve kayıpsız lige
No complaints from the fans here.
Well, Derek, what a good performance that.
devam ediyoruz.
Most things right, and their attacking play was inventive, cutting edge.
Leyton Orient, sana da hayatta başarılar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
That was a really dominant display from them today.
Salford ekranlarından ayrılmayın.
A city imbued with the spirit of excitement and a stadium enveloped by anticipation.
Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Carabao Cup'ta ikinci turunda Luton Town'la karşılaşıyoruz.
This has all the ingredients necessary for a tasty football recipe. Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Evet, oyuncularımız sahada yerini aldı. Başlama düdüğü geldi.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham McAleny.
Luton Town'lu oyuncular maça başlıyorlar. Başarılar Salford City. McAleny. McAlany'den Wega.
And Wega has it now.
Wega solda yeni transferi gördü.
Good vision, can he get onto this?
Geriye çıktı Watson'a.
Watson.
Watson'dan McAleny. McAleny tekrar Watson.
Must be!
Watson vurdu. Şahane bir gol.
The fans, just what they were hoping for.
Dakika kırk yedi. İlk yarının sonuna gelmişken bir sıfır önde kapatacağız ilk yarıyı. Bravo. Güzel geldik. Yeni transfer. Güzel bir pas.
And it might be.
Wega çok zayıf bir şut.
Oh, good save.
Kaleci Morton orada içeriye girsen, ah bir pas avantajı yaratsan. Şimdi Wega.
Trying to open them up.
Wega ortayı çıkarttı. Morton vuruyor. iki sıfır oldu. Dakika elli dört.
Lethal piece of finishing.
Gollum Morton, küçük Henry.
Prediction. Tremendous goal, but no end product.
Savunmanın arasında kayboluyor Morton ve ilk ikinci yarının son düdüğü geliyor.
And that's it, the final whistle, and the hosts will go through.
iki sıfırla Luton Town'u ikinci turda eli boş gönderiyoruz ve üçüncü tura adımızı yazdırıyoruz.
Yes, and thoroughly deserved, you have to say. I think they controlled large parts of the game. They created enough chances, and if they can continue to fancy their chances going forward.
Tebrikler Salford City. Diğer maçlarda görüşmek üzere. Salford T V'den ayrılmayın. Salford T V ekranlarından herkese merhaba.
The stage is set and the tension is palpable.
Bugün birinci ligdeki rakibimiz Derby.
ninety minutes of what should be.
And for our live coverage today, we've travelled to the city of Derby in England.
Takımlar sahada yerlerini aldılar. İlk düdük geldi. Derby County maça başlayacak.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Bakalım koçlar aslana yem olacaklar mı bugün?
And coming up for you very shortly, live action from Leeds.
Umudumuz o yönde tabii ki. Watson'ın pası McAlany'ye. Henry yarı sahaya geçtik. Wega.
Moving it forward.
Wega Billy'ye bıraktı. Billy sağ kanattan geliyor.
Now he must favour the cross.
Billy çekti topu. Wega'ya bıraktı.
Plays it back.
Wega'nın şutu.
And a goal!
Çok şık bir gol. Dakika on beş.
one nil it is.
bir sıfır öne geçiyoruz.
They've been pushing for the opener.
Güzel geldik. Wega güzel vurdu. Gerçekten o, o açıdan pas kime atabilir diye bakıyordum ki adam golü attı.
Well, let's look at this again. He's done superbly well to pick out a teammate there, and he makes the finish look so easy. What a good goal that is.
Çok temiz bir plase. Uzak köşenin yan ağlarında ve bir sıfır oluyor.
Henry. Wega.
Well, there's been so much talk about a potential transfer, but it's potential no more.
Wega. Wega şahane çıktı. Wega Watson'a bıraktı.
Well, Derek, can he finish it here?
Watson vurdu. iki sıfır oluyor. Dakika elli dokuz.
And that increases the advantage to two.
Özür diliyorum, Watson değil o, McAleny.
Just what they wanted. And
Tekrar izliyoruz pozisyonu.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
Wega suratiyle bir anda sıyrıldı geçti savunmanın arasından.
And the timing of the run is just as good.
Pasını Watson'a. Watson sadece dokunmak kaldı ve iki sıfır oluyor.
As for the finish, it was never in doubt.
Elliot Watt.
Henry'e bıraktı Wega. Henry ceza sahasına girdi. Henry'nin şutu üç sıfır oluyor. Dakika seksen yedi. Artık iyice rahatladık. Derby County artık bu saatten sonra bırakır maçı yani. Zaten dakikada kalmadı. McAleny. Ve maçın son düdüğü geliyor.
And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
Salford City üç, Derby County sıfır. üç golle üç puanı hanemize yazdırıyoruz.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play was inventive.
Tebrikler Salford City. Puan durumunda on sekiz puanla birinci sıradayız. En yakın rakip ve rakiplerimizle iki puan farkımız var. on altı puanla Wigan Athletic ve Portsmouth. Bundan sonra aşağıyla biraz ara açılmaya başlamış. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın Salford hayranları.
That special and unbeatable feeling of match day is in the... This has all the makings of a vibrant and compelling encounter.
Ligin yedinci sırasındaki McDonald's'la karşılaşıyoruz.
Up to its considerable billing.
Takımlar sahadaki yerlerini aldılar.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
İlk düdük geldi. McDonald's başlayacak ilk yarıya. Başarılar Salford City.
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
McDonald's bizim ikinci ligden gelen rakibimiz.
And all about action from League One coming right up.
Bizimle beraber yükseldiler. Bu arada Watt kaptı topu.
Stuart, what are your expectations for today?
Watt, Watson.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back.
Watson Vega'ya. Wega çok güzel döndü. Wega bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı. Wega yukarıya Henry'e bıraktı.
Got to be
Henry bomboş kaleye altıncı dakikada golü yazıyor.
a delightful start to this match.
bir sıfır oldu.
Just what they were hoping.
Here we can see it again.
Wega şahane döndü.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Hızıyla gene bir anda kendisini attı savunmanın arkasına.
But in the end, it's far too easy to create the two v one against the keeper.
Ve Henry'e de bomboş kaleye topu attırdı.
What were the defenders trying to do?
Tebrikler.
Nice finish, but poor defensively.
Well, we have a goal to tell you about in one of the other matches.
Eliş kaptırıyor topu. Watt, Watson.
Alex has the news.
McAleny. McAlany'den derinlemesine bir ara pası.
And now waiting to pounce.
Wega kaleciyle karşı karşıya kaldı. Wega topu düzeltiyor. Vuruşu iki sıfır oldu.
They're looking really relaxed and confident and not giving the opposition.
Dakika yirmi beş. mister Wega atıyor.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
Çok güzel bir pas McAlany'den. Wega kaleciyle karşı karşıya.
And his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible.
Bu golü kaçırmıyor mister Wega.
What a good goal.
What? Can they take advantage?
Watt Vega'ya. Vega'dan güzel bir kontrol. Wega aşağıya pasını çıkarttı. Watson üç sıfır oluyor. Dakika yetmiş.
Goal and
üç sıfır bu maçta burada koptu. Tekrar izliyoruz golü.
Well, let's look at this again. And the keeper just lost his bearings there.
Watt'tan şahane bir pas. Savunma arkasına Wega ceza sahasına girip aşağıya bırakıyor.
He was never in the right position. We won't want to see that again.
Gene Watson'a. Watson boş kaleye dokunmak kaldı.
Well, that's just what he wanted.
Bu kim bilmiyorum. Orta geldi.
Let's see about the cross.
Wega direkten dönüyor.
Oh, off the post. Still alive.
Dakika doksan üç. Ve hakem son düdüğü çalıyor.
Well, nothing on. And there it is, the final whistle.
Gene üç puanla, üç golle üç puanı hanemize yazdırıyoruz
The home fans are going to be happy with this result.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
McDonald's karşısında.
We saw good individual performances.
Tebrikler Salford City.
We saw an attack.
Ve kurallar çekildi. E grubundayız. Rakiplerimiz Sporting, Rangers, Hajduk Split. Bizim için çok zor bir grup değil. Buradan çıkabileceğimizi düşünüyoruz. Merakla, sabırsızlıkla bekliyoruz UEFA Kupası'nın başlayışını. İki senedir Salford City tarihinin ilklerini yaşıyoruz. Sevincimiz, içimizdeki heyecan had safhaya varmış durumda. Tarif edilemez duygular yaşıyoruz. Salford City umarım yolun açık olur. Başarılar.